Ankara Adliyesi'nde çalışan bir zabıt katibinin bazı savcıların şifresini çalarak anlaştığı şüphelilere takipsizlik kararı çıkarttığı tespit edildi. Dosyaları kapatan katibin foyasını ise bakın kim ortaya çıkardı.
Savcıların şifrelerini çaldı. Yargı sistemine girerek soruşturmaları kapattı. Şüphelilere takipsizlik verdi. Skandalın perdesi Ankara Adliyesi'nde çalışan bir zabıt katibinin boşanma aşamasındaki eşinin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gelerek onu ihbar etmesiyle aralandı. Eşim birileriyle görüşüyor, para karşılığı dosya takibi yapıyor, hatta bazı kararları değiştiriyor dedi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı hemen konuyu mercek altına aldı. Zabıt katibinin görevli olduğu terör suçları soruşturma bürosunda verilen tüm takipsizlik kararları incelendi. Yapılan incelemede katibin bazı savcıların yargı portalına giriş şifrelerini çaldığı ortaya çıktı. O şifrelerle hesaplarına giren katip bazı kişiler hakkında takipsizlik veriyordu, bazı dosyaları da kapatıyordu. Sadece bunlar değil, o dosyalarda soruşturma savcısının denetimini engellemek için sahte işlemler de yapmıştı katip. Gözaltına alındığında her şeyi itiraf etti. Görevi kötüye kullanmak ve resmi belgede sahtecilik suçlarından tutuklandı. Skandalın ortaya çıkmasının ardından katibin verdiği kararlar iptal edildi. Serbest bıraktığı şüpheliler hakkında yakalama kararı çıkartıldı.